dört Eylül Çarşamba iki bin yirmi dört tarihinde BİM Market'e Adle dört metre çekme karavan gelecek. Özelliklerini inceleyeceğiz ve piyasadaki fiyatını inceleyeceğiz. Knott marka çeki oku ve dingil seti, galvaniz vidalı sistem şasi, yirmi sekiz milimetre Ravago sandviç panel, E-belgeli aydınlatmalar, stop lambaları, iz lambaları, E-belgeli pistonlu ve sürgülü camlar, panoramik pistonlu dışa açılır ön cam, dış iki yüz yirmi volt elektrik girişi, dıştan dolumlu temiz su deposu, su deposu seksen ve yüz litre arasında belirtilmiş. Dış duş, camlı kapı, plastik basamak hediye, üç yüz kırk volt mono kristal güneş paneli, yüz A jel akü, yirmi A M P P T, on iki volt doksan litre buzdolabı, buzdolabı da varmış içinde dahil, Regal marka. İç led aydınlatmalar, çift kişilik ranza, yatak dönüşümlü masalı oturma grubu, mermerit tezgah, iki göz ocak, mıknatıslı dolap kapakları, ranza altı ayakkabılık ve saklama alanları, duş seti, lavabo, duş, tekne ve perde. Portatif V C, ön tüplük sıfır bir belgeli, banyo su yalıtımı, Selplast. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz bin T L, peşin fiyatını altı taksitle atabiliyorsunuz. Ne yazmışlar? Marin kontra mobilya malzemesi, dizel ortam ısıtıcı demonte olarak geliyormuş. otuz gün içerisinde ücretsiz eve teslimat. Okuyamadım burayı. Ücretsiz eve teslimat. dört yüz santim uzunluğu var. iki yüz kırk beş santim yüksekliği, iki yüz santim de genişliğe sahip. Burada fotoğraflar var ancak biraz küçük. Bunların büyüklerine bakacağız şimdi hep beraber. İnternette araştırdığımızda, e, çok fazla fiyat bulamadık. Sadece sahibinden nokta com'da bir fiyat buldum. Burada da iki yüz doksan dokuz bin T L'ye aynı Adle dört bin, e, çekme karavan. Buradan fotoğraflarına bakalım tekrardan. Şöyle on iki volt Regal buzdolabı var. Burada bir pencere var. Arkada burada pencereler var. Aydınlatmalar var. Dolaplar var. Burada tezgah var. Lavabo var. El yıkama yeri. Buzdolabı bu şekilde. Görebiliyorsunuz. Burası sigorta. Burası lavabo yeri. Burası ocak arkadaşlar. İki göz ocak var. Şurada da sanırım lavabo burası. Tekrar yakından çekmişler. Burada lavabo, ocağın üstünde sanırım burası da dolaplar var. Burası da ön kısım. Burası yatak arkadaşlar. Ranza iki kişilik, altlı üstlü. Burada priz var arkadaşlar, iki tane. Bu şekilde burada da altta, ranzanın altında dolap yerleri var eşya koymak için.
Dış görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, burada, e, burası bu şekilde açılabiliyor. Az önce bakmıştık, oturma gruplu olan yer bu şekilde çift kişilik bir yatağa da dönüşebiliyor. Gördüğünüz gibi normalde masa bu şekilde bir hale geliyor arkadaşlar. Evet. Görüntüleri de bu şekilde. E, fiyatı, e, sahibinden göre uygun iki yüz yetmiş dokuz bin T L. Alacak olanlara hayırlı olsun şimdiden. Eğer alırsanız veya kullanıyorsanız, e, müş-, müşteri olarak yorumlarınızı mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.